Kıymetli kardeşlerim, orucun sosyal hayatımızı düzene sokan bir yönü de vardır. Şöyle ki, Cenab-ı Hak insanların rızkını muhtelif yapmıştır. Bazı insanlara daha çok rızık vermiştir. Rızkı bol olan insanlar da sadece kendilerini düşünmemeleri gerekir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak müminlerin özelliklerinden bahsederken verdiğimiz rızıklardan infak ederler buyurur ve zenginleri fukaraların yardımına davet eder. Yardım edebilmek için de aç olanların halini hissetmek gerekir. Hani derler ya, tok açın halinden anlamaz. Neden? Karnı tok olduğu için diğer insanların da tok olduğunu zanneder ve o aç olan insanları aklına bile getirmez. Ama Ramazan-ı Şerif'te tutulan oruçla aç kalan zengin, aç olan insanların halini bir nebze idrak eder ve onlara yardım etme arzusu ortaya çıkar. İşte oruç vesilesiyle şefkatimiz de böylece terbiye edilmiş olur.